Necip Güngör Kısaparmak Anadolu İletişim Meslek Lisesi öğrencileri hazırlanan dijital medya uygulamaları kapsamında ülke ülke gezmeye devam ediyor. Anadolu İletişim Meslek Lisesi öğrencilerinin dijital medya uygulamaları projesi kapsamında ilk durağı Almanya olmuştu. Projenin ikinci durağı ise Polonya'nın Gorzów kenti. Projenin birinci ayağı olan Almanya'nın Berlin kentindeki proje çalışmasına katılan ekibin Elazığ'a dönmesinin ardından gazetecilik alanından beş öğrenci ve bir öğretmenden oluşan ikinci grup sekiz yirmi dört Ocak iki bin on altı tarihlerinde Polonya'nın Gorzów kentindeki proje çalışmasına katılacak. Samsun Piri Reis Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi tarafından hazırlanan ve Adana, Mersin, Samsun illeriyle Elazığ'dan Necip Güngör Kısaparmak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin ortak kurum olarak katıldığı Dijital Medya Uygulamaları Projesi'ne İletişim Lisesi Okul Müdürü Ali Can Polat ve gazetecilik alanı öğrencileri Mert Kılınç, Faruk Anege, Doğa Nur Cömert, Nazlı Demir ve Esengül Durgun katılıyor. Anadolu İletişim Meslek Lisesi Okul Müdürü Ali Can Polat proje hakkında bilgi verdi ve projenin amacının öğrencilerin mesleki alanda kendilerini geliştirmelerini sağlamak ve farklı kültürleri tanımaları olduğunu söyledi.
Rize'den bir okulumuz, Malatya'dan bir okulumuz, Mersin'den bir okulumuz ve Adana'dan bir okulumuz projeye katılacaklar. Her bir okuldan beşer öğrenci e, gazetecilik uygulamalarına, bir beşer öğrenci ise e, radyo televizyon uygulamalarına gidecekler. Tabii projenin, e, bu tür projelerin temel iki düsturu vardır. Bunlardan birincisi mesleki uygulamalarını, mes- mesleki e, alanda e, uygulamaları yerinde görüp kendilerini geliştirmek. İkincisi ise farklı ülkelere giderek e, farklı kültürleri tanımaları. E, bu iki temel düstur üzerine öğrencilerimiz gidecekler.
Projeye katılan öğrencilerin heyecanı gözlerinden okunuyordu.
E, yurt dışına ilk defa gidiyorum. E, uçağa ilk defa bineceğim. E, katkıyla yani tek başıma hiçbir zaman dışarı çıkmadım. Yani Elazığ'ın ilinden de dışarı çıkmadım. İnşallah hayırlı olur.
İlk defa yurt dışına çıkacağım. Oradaki yaşam tarzlarını, insanların hareketlerini kendi kültürümle kıyaslamayı bir bakımdan göz önünde bulunduracağım. Acaba ülke dışındaki insanlarla kendi ülkemizdeki insanların yaşam tarzında ne gibi farklılıklar ve ne gibi benzerlikler olacağını göreceğime inanıyorum.
Ee, bu proje kapsamında ilk defa yurt dışı deneyimim olacak. Ee, Elazığ'da e, olan mesleki yeterlilik ve oradaki her şeyi karşılaştırma imkanına sahip olacağız. Okulumuzun böyle bir imkanı bize sağlaması çok güzel bir şey. Ee, dediğim gibi ilk defa yurt dışı deneyimim olacak ve çok mutlu ve heyecanlıyım.
E, oradaki e, farklı kültürleri gördüğüm, e, görmek için sabırsızlanıyorum. Çünkü e, farklılıklar büyük ihtimal olacaktır. E, farklı programlar öğreneceğiz yine. Geldiğimiz zaman buradaki arkadaşlarımızla anlatacağız. Bunun için çok heyecanlıyım.
Ve farklı medeniyetler, farklı kültürler, toplumlar, insanlarla tanışacağız. Bu bizim için de artı bir şey olacak.
Ee, her hani her edindiğimiz bilgi bizim için artı bir e, o artı bir deneyim olacak.
Dijital medya uygulamaları kapsamında Polonya'ya gidecek olan öğrenciler okul bahçesinde aileleri ve arkadaşlarıyla vedalaşırken duygu dolu anlar yaşandı.